Dostlar cümleten selamünaleyküm. Bugünkü video konumuz Wise Türkiye'den gidiyor mu? Wise gidince biz ne yapacağız? Bu videoyu çekmemin sebebi birçok kişi bunu bana yazdı. Onu geçmiştir. Bu videoda bu soruya cevap vereceğim. Ama videoya geçmeden önce şunu demek istiyorum. Instagram'dan çok fazla kişi yazdığı için artık Instagram'da DM kapandı, yani yazamıyor kimse. Bunun için bir Telegram grubu oluşturdum. Linkini bu videonun altına sabitleyeceğim. İsteyen kişiler oradan yazabilir, ulaşabilir, sohbet edebilir, konuşabiliriz. Şimdi videoya geçelim. Wise kendisi bir açıklama yaptı. 4 Temmuz'da Türkiye'den çekiliyordu. Çekilmesi ne demek? Artık döviz işlemi yapılmayacak. Yurt dışından döviz alınmayacak veya Türkiye'den döviz gönderilmeyecek. Bunu duyan herkes de farklı yöntemler araştırmaya başladı Wise yerine. İşte Wise yerine ne kullanalım, şunu mu bunu mu? Ama bu gereksiz bir şey. Çünkü biz ne kadar Türkiye'de yaşıyor olsak da, yani Wise'ı açan kişiler Türkiye'de yaşıyor olsa da biz şirketimiz üzerinden Wise açtığımızdan ve şirketimiz de İngiltere'de olduğundan bir sorun yaşamıyoruz. Wise'da bizim ikametgah adresi olarak Türkiye adresimiz olmasına rağmen. Biz işletmemizin İngiltere'de olduğunu söylüyoruz ama Türkiye'de yaşadığımızı söylüyoruz ve işletme adresimizi de ekliyoruz Wise'a. Onun için sıkıntı yapmıyor. İçiniz rahat olsun. Ben şu an tarih 4 Temmuz'u geçti zaten. Ben hala daha Wise kullanıyorum. Hiçbir sıkıntısı yok. Devam edebilirsiniz aynı şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, bol satışlar dilerim.